Selam, ben Batuhan. Bugün Push Simulator'da işinize yarayacak güzel bir script göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk olarak ihtiyacınız olan tüm başlığı açıklamalar kısmında ve birazcık göz atarsanız tüm problemlerinizi çözebilirsiniz. Onun haricinde bir desteğe ihtiyacınız olursa Discord sunucumdan yardım almanız mümkün. Script'in bir key sistemi var. Açıklamalar kısmında key bıraktım. Onu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Eğer çalışmazsa yeniden key almayı deneyin lütfen. Şimdi aslında oyun çok basit. Hemen hemen auto farm temalı diyebilirim. Ee, özelliklerimi sağdan görebilirsiniz. Sıfır her şey. Auto power attığım zaman ellerim yukarıda. Gördüğünüz gibi şimdiden deli da deli dehşet, deli dahşet, deli dehşet bir şekilde güçleniyoruz hocam. Şöyle bir T P yok. Teleport olayı çok yokmuş. Walk speed arıyorum da maalesef onu da bulamadım. O yüzden kendim sürünerek gideceğim. Selamünaleyküm. Ne yapıyoruz şu an seninle? Ha tamam. Auto push gainer'ı açtığım zaman güzel lan, güreş oyunu gibi. Çok hoş değil mi? Ben hoş geldim ona bir an. Güreşiyorsun falan. Tatlı bence. Ee, bence sana gücüm yeter. Ama şunu bir alalım. Claim ne, ne yok? Oh, okey, okey. Gerek yok. Tamam, kalsın kalsın kalsın. Tamam. Şimdi geliyoruz hocam. Ee, bir K istiyorsun sen. Bir K'm yok. O yüzden yüzlükten devam edebilirim. Ya da başka ne, neler varmış diye bakıyorum. Hocam şöyle bir üç kilogramlı olabilir miyim? Evet, çok daha iyi oldu. Bence çok daha iyi oldu. dört kiloluğu da alacağım şimdi. Zaten o sırada bir K'ya yaklaşmış olurum. Diğeriyle fight atmam için fazlasıyla yeterli bir süre. bir K olduk. Şunu da aldım mı? Tamam. Şimdi gel bakayım seninle bir kapışalım biz. Aslan parçası. Şöyle ellerim yine havada gördüğünüz gibi ben hiçbir şey yapmıyorum. Mükemmel. Tertemiz. Tertemiz tertemiz. Çok güzel, çok güzel. Bu arada kulaklığı çıkardım. Çok fazla sıcak. Ee, oyunun sesi beni bastırmıyordu büyük ihtimal. Editte ben düzeltirim onu. Sıkıntı olmaz benim için. Şimdi win bölümlerine bakacağım. beş tane kazanmayla seni alabiliyormuşum. yirmi beş kazanmayla seni. Şu an on bir tane var. Şundan bir tane daha atacağım ki e, bir sıkıntı yaşamayalım. Direkt yirmilikten alabileyim. Hop, direkt amele sümüğü gibi böyle koyuyor adamı. Hop, güle güle. Güzelmiş, tamam, sevdim bu oyunu. Diğer simülatör oyunlarından bir tık daha yaratıcı bence. yirmi beş olamadım mı lan hala? Hayat sen çok kötüsün. Bir dakika, tekrar fight atmam lazım. Sen on K istiyorsun. Ben de on K yok. Bir tane yeterli. Şimdi bir son bir kez daha fight attıktan sonra büyük ihtimalle alabileceğim. Aynen. üç K'yı da bulduk. Bu arada gideyim bir tane dumbbell değiştireyim ben. Hızlıca. Çünkü üç K olduk zaten. Tamam, altılığı alırsam bana çok daha faydası olur. Gidene kadar dört K olur. Diğer dumbbell'ı da alırım. Şöyle gel bakayım. Otomatik olarak yumurta açmanızı da sağlayabiliyor aslında. Ama ben şu an elimle açtım. Şimdi geleyim sizle birlikte altı kazanma. Yani bir tane şundan açabileceğim demek oluyor bu. Gördüğünüz gibi çalışıyor bu da.
Ee, daha işinize yarar. Ee, gitmek zorunda kalmazsınız. Birazcık zamandan tasarruf gibi düşünebilirsiniz. Ee, şöyle şunu da taktım. Autofarm kapandı mı? Yok. Çalışıyor mu? Kapanmış. Tamam. Şöyle bir aç kapat yapayım. Bazen olur böyle şeyler. Gayet normal. Şimdi tüm petlerimi taktım. Artık bir tık daha iyi bir şekilde kasılıyorum diyebilirim. Şöyle bir geleyim. bir v bir atmak istiyorum. Fakat bir v bir atacak bir delikanlı yok bende galiba. Şöyle bir bekliyorum. Kim var kim yok diye. Şöyle bir bir v bir yazalım hocam. Kimse gelir mi? Kimse gelmez mi? Hadi be, bir kişi gelsin bari. Dostum ama sağlık olsun artık, yapacak. Çık, çıkayım mı? Çıkayım. Bu adamlar beni döverler bu arada. Çünkü bak bu çok iyi bu. Ben bununla bir v bir atarım. Şu an bir v bir atmak istiyorum. Dostum bir v bir atalım mı? İnanıyorsun bence kendine. Yok, hiç kimse beni umursamıyor. O yüzden yapabilecek pek de bir şeyim yok. Şöyle bir gelelim. Ee, yirmi K olacağım zaten. Şöyle bir yirmi K'lı da aldım mı? Tamam. Seninle dövüşmemek için bir neden yok aslına bakarsak. Otopüşkeni kapat aç yaptım. Gel bakalım seninle bir yarışalım biz. Seni tabii ki yeneceğim. Bu on K'lıkmış. Şu diğeri kaç K'lık bilmiyorum. Ben ona bakacağım. Video çok uzun oldu zaten. Ee, son olarak senle de üç yüz elli K, oha çok fazlaymış, <laughs> tamam. Hile hemen hemen böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için YouTube kanalıma göz atmayı unutmayın. Ben gerçi her gün bir video çekmeye özen gösteriyorum. Maalesef kanalım pek de şu aralar iyi değil. Malum zor zamanlardan geçtim. Bu yüzden like atıp abone olarak bana destek olabilirsin. İstediğin hileleri lütfen yorumlar kısmında belirt. Elimden geldikçe hepsini çekmeye özen gösteriyorum. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal. Allah'a emanet, bay bay.